Amerika'da yirmi iki yıl boyunca dört yüz on iki binden fazla kişi üzerinde yapılan bir araştırmanın çok ilginç sonucu var sırada. O araştırmaya göre kadınların kalbi erkeklere göre spor yapmaya daha yatkın. Spor hekimleri de o sonucu doğruluyor. Hatta kadınların kaslarının erkeklere kıyasla daha dayanıklı olduğunu söylüyor. Peki neden böyle? Yanıt haberimizde.
Kadınların her şeye dayanıklı olduğunu düşünüyorum.
Sporda çok daha dayanıklılar.
Amerika'da yirmi iki yıldır yapılan bir araştırmanın sonuçları işte tam da böyle diyor.
Araştırmalara göre kadınların kas gücü erkeklere göre daha güçsüz ama egzersizler için daha dayanıklı.
Kalpleri de spora daha yatkın.
Koşarken kalp rahatsızlığı yaşayan ve e, maalesef vefat ettiğini gördüğümüz arkadaşlar hep erkekti. Özellikle hormonların koruyuculuğu, bu koruyuculuk oranını kalp riskine karşı erkeklere göre daha fazla.
Sebebi ise
Tip bir kas lifi yani yavaş kasılan kas lifi kadınlarda daha fazla, tip iki kas lifi yani hızlı çalışan kas lifleri ise erkeklerde daha fazla.
Kadın ve erkeklerin egzersizden eşit verimi alabilmesi için de erkeklerin iki kattan fazla egzersiz yapması gerekiyor.
Kadınlarda haftalık yüz kırk dakikalık bir egzersiz yetmekteyken erkeklerde aynı fayda oranını sağlamak için üç yüz dakikaya kadar çıkmaktadır.
Yani kadınların biyolojik yapısından kaynaklı olabilir.
Kadınlarla erkeklerin diğer hastalıklara karşı korunma oranı da farklılık gösteriyor.
Kadınların egzersizden fayda oranı yüzde yirmi dört, erkeklerin ise egzersizden fayda oranı yüzde on beş.
Biz ruhen daha ince olduğumuz için ve bedenen. <laughs>